Aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi AfD.
So the problem is not Turkey, the problem is Erdogan, I'm afraid.
Atatürk de AfD'ye oy verirdi.
Islam gehört nicht zu Deutschland.
Almanya seçimini yaptı. Resmi olmayan sonuçlar açıklandı. Sosyal Demokrat Parti oyların 25,7'sini aldı, sandıktan birinci çıktı. 16 yıllık Angela Merkel yönetimi son buldu. Sosyal Demokratları %24,1 oyla koalisyon ortağı Hristiyan Birlik Partileri takip etti.
Aber es ist eben auch sicher, dass viele Bürgerinnen und Bürger ihr Kreuz bei der SPD gemacht haben, weil
Yeşiller Partisi oy oranını önceki seçimlere göre 5,8 puan arttırdı, 14,8'de üçüncü oldu. Yine oy oranını 0,7 puan yükselten Hür Demokrat Parti de %11,5'te dördüncü sırada yer aldı.
Seçimin kazananı ise İslam ve sığınmacı düşmanlığıyla ön plana çıkan Almanya için Alternatif Partisi oldu. Nazi yanlısı parti meclise girdi. Irkçıların meclise girişi halkı sokağa döktü.
Sosyal Demokratlar seçimlerden galip çıksa da hükümet kurmak için yeterli sayıya erişemedi. Bu nedenle diğer partilerle koalisyon yapması şart. Almanya'daki seçimler Sosyal Demokrat Parti'nin adayı olan Scholz'u birinci sıraya getirdi. Sabırlı ve ekonomiyi bilen Scholz, pandemi döneminde 1 trilyon euroyu Almanya'da halka dağıtan isimdi.
die SPD kriegt viel Unterstützung.
Sosyal Demokrat Parti Türkiye'ye ve Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine olumlu bakıyor.
Grünen mit deutlichen Zugewinnen.
Almanya ile ilişkilerin Scholz döneminde yumuşaması bekleniyor. Sosyal Demokrat Parti'nin Almanya'daki Türklerin oyunu aldığı da biliniyor.
Die SPD kriegt viel Unterstützung von den
Scholz ve ekibi çifte vatandaşlık ve yumuşak bir yabancılar yasasına ılımlı bakıyor.
Almanya parlamento seçimlerinde özellikle bir parti dikkat çekiyor. O da aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi AfD.
Kamu alanlarında kendi kültürümüzü kaybettiğimizi, vatansızlaştırıldığımızı gün be gün gösteren işaretler var. Yanı başımızda açılan sığınmacı yurtları, başörtülüler, nargile barları, otobüslerde neredeyse hiç Almanca konuşulmaması, Almanya'nın kaderi şu anda AfD seçmenlerinin elindedir.
Almanya'da göçmen karşıtı aşırı sağ görüşlü AfD partisi seçim kampanyasında Atatürk alet edildi. Şu an görüntüde olan afiş büyük tepki çekti. 26 Eylül'de yapılacak genel seçimler için hazırlanan bir aslında afiş bu. Ön planda AfD'den aday olan bir isim Marcel Goldhammer var. Arkasında ise Atatürk. Atatürk'ün resmiyle Alman ve Türk bayrakları beraber görülmüş.
Afişte Türkçe Atatürk'de AfD'ye oy verildi ifadesi yer aldı. Irkçı bir partinin Atatürk'ü buna alet etmesi, propaganda malzemesi yapması tabii ki büyük tepki çekti.
Our party has a very strong view. They say Turkey does not belong to the European Union. It doesn't belong to Europe.
Siyasi arenaya ilk kez 2013 yılında giren AfD, Hristiyan Demokratların Euro ve AB politikalarını sert bir dille eleştirmesiyle sesini duyurmaya çalıştı. Muhafazakar görüşleri savunan parti önceleri dikkate alınmadı. Fakat 2014 yılında girdiği ilk seçimde hem Avrupa Birliği Parlamentosu'na hem de Almanya bölge meclislerinin çoğuna adaylarının seçilmesiyle bir anda dikkatleri üzerine çekti.
For many Germans, the problem now is Erdogan, literally. So the problem is not Turkey, the problem is Erdogan, I'm afraid.
İlk kurulduğunda muhafazakar görüşleri savunan parti sonra daha sert söylemlerle halkın önüne çıktı. Aşırı ırkçı bir partiye dönüşmesi AfD'yi daha başarılı kıldı. Parti seçim programında kontrolsüz toplu göçü durdurmak için sınırların derhal kapatılmasını vurguluyor. Öte yandan 2015 mülteci krizinin başlangıcından bu yana parti giderek daha fazla İslam karşıtı haline geldi. Partilerin çoğu mülteci alımını memnuniyetle karşılarken AfD buna karşı. Bu tür söylemler Alman seçmenlerin partiye yönelmesinde önemli etken.
Hanımlar, beyler, AfD iktidara geldiğinde sınırlarımızı yeniden denetlemeye başlayacağız.
Bu parti iklim değişikliğine inanmıyor. Korkuları ve ırkçı önyargıları kışkırtıyor. Neonazilerle bağlantıları var. AfD diğer partilerden oy kapıyor. Yeşiller Partisi dışında. Yeşiller iklim değişikliği temasıyla puan topluyor. Bu da seçim galibiyetinden sonra AfD'de aşırı sağcıların hakimiyet kazanması anlamı taşıyor.
Der Islam gehört nicht zu Deutschland.
Wenn ein wirksamer Schutz der Außengrenzen nicht gewährleistet werden kann, muss Deutschland seine eigenen Grenzen selbst kontrollieren.
Dies bedeutet, dass Deutschland zu einem sicheren Hafen für Kriminelle und Terroristen aus der ganzen Welt geworden ist, in dem man mangels Grenzkontrollen leicht hineinkommt und den man nie wieder verlassen muss.
In einer Woche könnte es sein, dass erstmals Nazis wieder in den Deutschen Bundestag einziehen. Ist das kein Anlass zu sagen, es lohnt sich zu kämpfen? Ist das kein Anlass dafür zu sagen, wir wollen alles dafür tun, dass diese Brut in diesem Land nichts zu sagen hat?
Of course, I'm very pleased and very proud of what my party has achieved. We have only been in existence for 4.5 years. No other party in post-war German history has achieved what the AfD has achieved. 13.5%, third largest party in the new parliament. This is a brilliant and excellent result. We have a long traditional relationship with Turkey going back to the First World War. We've been friends and allies for a long time, and there's an understanding between two nations. Sometimes it doesn't apply to the leaders of the state. For many Germans, the problem now is Erdogan and his very rigid regime. He's arresting people, journalists, teachers, lawyers. Now, this is not a democratic approach. Even German citizens are being arrested in Turkey for all sorts of reasons which are not very clear. They look like made up, in order to arrest them, to blackmail the German government, literally. So the problem is not Turkey, the problem is Erdogan, I'm afraid. Our party has a very strong view. They say Turkey does not belong to the European Union. It doesn't belong to Europe, which is a fact. Nevertheless, we should have good relations to Turkey, good economic and financial relations to this important country, which will be even more important in the future to come, because it is a key player for NATO and in the Near East, in the Middle East, and we have to have a good understanding with Turkey.
Alman Marshall Vakfı'ndan Timo Lochocki AfD hakkında şunları söyledi.
Das Thema Flüchtlinge ist weg.
Mülteci sorunu Alman partileri için artık değil fakat Alman seçmenleri için önemli bir mesele. Bu Alman seçmenlerin muhafazakar endişelerini ciddiye alan, göç konusuyla ilgilenen bir parti arıyor olduğu anlamına geliyor. Bu konu hakkında politika üreten iki parti var. Biri CSU ama bu parti sadece Bavyera'da var. Diğeri de AfD ki tüm ülkede etkili bir parti. Ancak tüm bunlar partinin başarısını açıklamaya yetmiyor. Hans Böckler Vakfı'na göre halkın memnuniyetsizliği de önemli bir rol oynamakta.